Bilgilendirici kanalından kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun tüm izleyicilerime. Evet, şu anda bizi izliyor ve hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açar ve çevrenize de önerirseniz gücümüze güç katacaksınız. Daimi olarak kocaman bir aile olacağız. Şimdiden teşekkür ediyorum. L C Waikiki'deyiz. Güzel, çok şık kıyafetler gelmiş. Hadi bakalım biraz inceleyelim. Evet, böyle güzel bir gömleğimiz mevcut arkadaşlar, yarım kollu. Ee, bu gömleğimizin taksiti fiyatı iki yüz doksan dokuz altmış dokuz, peşin fiyatı iki yüz altmış dokuz doksan dokuz. Ve yine güzel bir gömlek. Desensiz, e, gömleği sevenler için sade renkler mevcut arkadaşlar. Uzun kollu bu gömleğimiz. Gömleğimizin taksiti fiyatı üç yüz on yetmiş dokuz, peşin fiyatı iki yüz yetmiş dokuz doksan dokuz. Evet, yine sade güzel bir gömlek. Uzun kollu arkadaşlar. Bu, e, gömleği istediğiniz zaman şöyle düğmeli arkadaşlar. İstediğiniz zaman kıvırarak da kullanabilirsiniz. Gömleğimizin taksiti fiyatı iki yüz seksen sekiz elli dokuz, peşin fiyatı iki yüz elli dokuz doksan dokuz. İyi, oldukça şık, güzel bir gömleğimiz mevcut arkadaşlar. Yarım kollu. Yanlarında minik yırtmaçları var. Evet, bu gömleğimizin taksiti fiyatı üç yüz otuz üç otuz, peşin fiyatı iki yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet, yine de güzel bir gömlekle karşı karşıyayız. Yarım kollu ve yanlarda yırtmacı olan, önü bir tık uzun, kısa, arka bir tık uzun bu gömleğimizin arkadaşlar. Gömleğimizin taksiti fiyatı iki yüz doksan dokuz altmış dokuz, peşin fiyatı iki yüz altmış dokuz doksan dokuz. Evet, bu gömleğimiz de az önceki gömleğimizle aynı fiyat, aynı model, sadece renk farklı arkadaşlar. Evet, kısa belden olan güzel bir gömlek modelimiz, rengi de gayet sevimli. Bu gömleğimiz mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksi fiyatı yüz seksen sekiz altmış dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz altmış dokuz doksan dokuz. Evet, güzel bir tuniğimiz mevcut arkadaşlar. Yandan minik yırtmacı var. Evet, bu tuniğimizin taksi fiyatı üç yüz on bir on, peşin fiyatı iki yüz yetmiş dokuz doksan dokuz. Evet, puantiyeli başka bir, e, tuniğimiz.
Bu tuniğimizin taksiti fiyatı üç yüz otuz iki doksan dokuz, peşin fiyatı iki yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet, güzel bir tuniğimiz mevcut. İster tunik, ister elbise olarak giyebilirsiniz arkadaşlar. Ve bağcıklı. Evet, bu tuniğimiz, e, mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksi fiyatı iki yüz kırk dört on dokuz, indirimli peşin fiyatı iki yüz on dokuz doksan dokuz. Evet, yine güzel bir gömleğimiz mevcut ya da tuniğimiz mevcut diyelim. Uzun kollu arkadaşlar. Evet, bu kıyafetimiz de mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksi fiyatı iki yüz on dokuz seksen dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz seksen dokuz doksan dokuz. Evet, ayak ucuna kadar gelen güzel bir elbise modelimiz mevcut arkadaşlar. Astarı da mevcut. Boyun kısmında böyle bağcığı mevcut. Evet arkadaşlar, şurada şuraya kadar, e, fermuarlı. Elbisemiz mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksi fiyatı üç yüz seksen sekiz kırk dokuz, indirimli peşin fiyatı üç yüz kırk dokuz doksan dokuz. Minik karelerden oluşan bir desene sahip, ayak ucuna kadar gelen güzel bir elbise. Kol ağızları lastikli ve aynı zamanda bağcıklı. Yaka kısmında şöyle bir lastik takılmış arkadaşlar. Ve arkadan tek düğmeyle kapatılmış arkadaşlar. Ve elbisemizin gördüğünüz gibi bir de bağcığı mev-, mevcut. Elbisemizin taksiti fiyatı dört yüz otuz üç otuz, peşin fiyatı üç yüz seksen dokuz doksan dokuz. Evet, sade renk bir elbisemiz mevcut. Ayak ucuna kadar gelen, kolunda iki düğmeleri mevcut, uzun kollu. Ve yakası şuraya kadar düğmeli arkadaşlar. Elbisemizin taksiti fiyatı dört yüz kırk üç doksan dokuz, peşin fiyatı üç yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet, güzel bir pantolonumuz arkadaşlar. Beli kemerli, aynı zamanda lastikli. Evet, bu pantolonumuzun taksiti fiyatı iki yüz yetmiş yedi seksen, peşin fiyatı iki yüz kırk dokuz doksan dokuz. Evet, yine güzel bir pantolonumuz, bol paçalı, beli lastikli bir pantolonumuz, şort pantolonumuz diyebiliriz. Evet, bu pantolonumuzun taksiti fiyatı yüz altmış altı kırk dokuz, peşin fiyatı yüz kırk dokuz doksan dokuz. Evet, az önce gösterdiğimiz kahverengi pantolonun bu da krem rengi olanı. Aynı model, aynı fiyat, renk farklı.
Evet arkadaşlar, bu da güzel, tiril tiril rahat rahat giyilebilecek güzel bir pantolon modelimiz. Evet, pantolonumuzun taksiti fiyatı iki yüz yirmi bir doksan dokuz, peşin fiyatı yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet, kot pantolonumuz siyah renk, klasik model arkadaşlar. Evet, bu pantolonumuz mevcut süreçte indirimde olan kıyafetlerden indirimli taksiti fiyatı yüz yetmiş yedi elli dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz elli dokuz doksan dokuz. Evet, kısa kollu triko bir elbise mevcut arkadaşlar. Yakası fermuarlı. Evet, bu elbisemizin taksitli fiyatı, indirimli taksitli fiyatı yüz elli beş otuz dokuz. İndirimli peşin fiyatı yüz otuz dokuz doksan dokuz. Sevgili dostlar, burada çocuklar da mevcut tabii, sesi duyuyorsunuz. Ve bir elbise daha. Arkadaşlar, bu elbise uzun kollu ve kol lastikli. Evet, elbisemiz mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksitli fiyatı yüz seksen sekiz altmış dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz altmış dokuz doksan dokuz. Çok renkli, çok desenli kumaşlardan hoşlananlar için güzel bir pantolon. Evet, e, arka tarafı lastikli, belinin ön tarafı kemerle kapatılmış arkadaşlar. Pantolonumuzun taksiti fiyatı yüz kırk dört kırk, peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Evet, bol desenli, yaprak desenli güzel bir tuniğimiz mevcut arkadaşlar. Tuniğimizin taksiti fiyatı iki yüz elli beş yirmi dokuz, peşin fiyatı iki yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Evet, çizgili güzel bir tunik arkadaşlar. Bu tuniğimizin taksiti fiyatı iki yüz elli beş yirmi dokuz, peşin fiyatı iki yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Yine iki renkli arkadaşlar, siyah ve beyaz güzel bir gömleğimiz mevcut. Bu gömleğimizin önü bir, bir tık yukarıda, arka bir tık aşağıda. Evet, gömleğimizin taksiti fiyatı iki yüz on seksen dokuz, peşin fiyatı yüz seksen dokuz doksan dokuz. Evet, çok güzel bir tuniğimiz mevcut arkadaşlar yine.
Tuniğimizin taksiti fiyatı iki yüz yirmi bir doksan dokuz, peşin fiyatı yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet, e, güzel bir tişörtümüz mevcut arkadaşlar. Yakasında e, minik bir sıra dantel gidilmiş. Düşük kol. Evet, bu tişörtümüzün taksiti, indirimli taksiti fiyatı seksen sekiz yetmiş dokuz, indirimli peşin fiyatı yetmiş dokuz doksan dokuz. Evet, yarım kollu güzel bir penye tişörtümüz mevcut. Önünde kabartma deseni mevcut arkadaşlar, yaprak deseni. Bu tişörtümüz mevcut süreçte indirimde, indirimli taksiti fiyatı yetmiş yedi altmış dokuz, indirimli peşin fiyatı altmış dokuz doksan dokuz. Ve yine güzel bir tişörtümüz mevcut arkadaşlar. Ee, güzel minik desenler, baskı desenli ve yanlarda yırtmacı olan bir tişört. Evet, bu tişörtümüz mevcut süreçte indirimde, indirimli taksiti fiyatı yetmiş yedi altmış dokuz, indirimli peşin fiyatı altmış dokuz doksan dokuz. Evet, bol bol yaprak desenli tiril tiril şort arkadaşlar.
Beş numaralı kasamız müsaittir.
Şortumuzun taksiti fiyatı yüz kırk dört yirmi dokuz, peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Evet, minik desenli tiril tiril bir şort arkadaşlar, beli lastikli. Evet, bu, bu şortumuzun indirimli taksiti fiyatı yüz on doksan dokuz, indirimli peşin fiyatı doksan dokuz doksan dokuz. Ve yine keten kumaştan güzel bir şortumuz arkadaşlar. Beli komple lastikli. Şortumuzun taksiti fiyatı yüz seksen sekiz doksan, peşin fiyatı yüz altmış dokuz doksan dokuz. Ve yine keten şortumuz arkadaşlar. Beli komple lastikli. Evet, bu şortumuzun taksiti fiyatı yüz seksen sekiz doksan, peşin fiyatı yüz altmış dokuz doksan dokuz. Evet, çok şık bir elbise modelimiz mevcut arkadaşlar. Dizüstü, yarım kollu, yarım kısa kollu. Önde cep modeli verilmiş ama cep değil ve güzel bir taşla süslenmiş.
Müsaittir.
Arkada bir penceresi mevcut ve bir düğme ile kapatılmış. Elbisemizin taksiti fiyatı dört yüz kırk üç doksan dokuz, peşin fiyatı üç yüz doksan dokuz doksan dokuz. Evet, bu elbisemizin bir de yeşil rengi mevcut arkadaşlar. Fiyat aynı, model aynı, renk farklı.
Müsaittir.
Evet, güzel bir elbisemiz var arkadaşlar. Uzun kollu, Elbisemiz mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksiti fiyatı yüz yetmiş yedi elli dokuz. İndirimli peşin fiyatı yüz elli dokuz doksan dokuz. Evet, çizgili bir elbisemiz mevcut arkadaşlar. Önden komple düğmeli. Kolları yarım. Kol ağızları bu şekilde ve V yaka bir elbise. Elbisemiz mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksiti fiyatı yüz doksan dokuz yetmiş dokuz. İndirimli peşin fiyatı yüz yetmiş dokuz doksan dokuz. Ve yine güzel bir elbise modelimiz var arkadaşlar. Boydan çizgili, kol ağızları lastikli, arkadan şöyle komple fermuarlı ve omuzları da lastikli her iki taraftan da.
Evet. Bak şurada beyaz.
Elbisemizin indirimli taksiti fiyatı iki yüz elli beş yirmi dokuz, indirimli peşin fiyatı iki yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Ve puantiyeli kısa kollu bir elbisemiz mevcut arkadaşlar. Elbisemizin indirimli taksiti fiyatı yüz yetmiş yedi elli dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz elli dokuz doksan dokuz. Evet, bir kot şortumuz mevcut arkadaşlar. Paçaları geniş ve salaş bırakılmış. İsterseniz kıvırın, isterseniz böyle kullanın. Evet, bu kot şortumuz yine mevcut süreçte indirimde. İndirimli taksi fiyatı yüz elli beş otuz dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz otuz dokuz doksan dokuz. Yine indirimde olan başka bir kot şortumuz arkadaşlar. Bu kot şortumuzun indirimli taksi fiyatı yüz kırk dört yirmi dokuz, indirimli peşin fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Evet, çok cici, çok şirin bir tişörtümüz mevcut arkadaşlar. Bir tane yakasında papatyası mevcut. Evet, tişörtümüzün indirimli taksi fiyatı doksan dört otuz dört, indirimli peşin fiyatı seksen dört doksan dokuz. Evet, çok tatlı bir renk. Çok şirin, çok sevimli, güzel bir şort etek arkadaşlar. Nasıl göstereyim? Şöyle kaldırayım ve şort. Evet, bu şort pantolonun, e, pardon, şort eteğimizin taksi fiyatı yüz seksen sekiz altmış dokuz, peşin fiyatı yüz altmış dokuz doksan dokuz. Evet, farklı bir renk. Aynı model, aynı fiyat, şort etek.